Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerin karşısına CoinList'in referans etkinliğiyle karşınıza çıkıyorum. Şunu söylemeliyim ki burada 10 dolar BTC değerinde size hediyeler veriyor. Yani hediye veriyor. Hiçbir şey karşılığında sadece bu CoinList'e referans koduyla kaydolmanız gerekiyor. Burada da benim gördüğünüz gibi referans bağlantım var. Referans kodu yani. Bununla eğer CoinList'e kayıt olursanız her ayın birinde yenilenen ödül havuzunda 10 ödül havuzundan 10 dolar değerinde BTC kazanabileceksiniz. Gerçekten güzel bir etkinlik. Bundan sizlere haberdar etmek için bu videoyu çekiyorum. Gördüğünüz gibi şu an ödül havuzundan 50 bin dolarından 16 bin doları kalmış. Buradan siz de 10 dolarınızı almak istiyorsanız CoinList'e lütfen, lütfen benim referans kodumla kaydolmayı unutmayın. Şunu da söylemeliyim ki bunun tabii ki küçücük bir nüansı var. Buradaki nüans da CoinList'in içerisinde 100 dolar değerinde bir alım satım işlemi yapmanız gerekiyor. Fark etmez hangisini yaparsanız. Yani 100 dolar genişliğinde bir hacminizin olması gerekiyor alım satım konusunda. Böyle olduğunda ise her ayın birinde 10 dolarınızı alabileceksiniz. Ama unutmayın, referanssız kaydolursanız böyle bir şansınız olmayacak. Referans kodumla kaydolmayı unutmayın, tekrardan söylüyorum. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi de eğer beğeniyorsanız unutmayın onu da. Bunun hakkında başka sorularınız olursa da aşağıda yorumlar kısmında belirtin. Ben onlara da cevap vermeye çalışırım. Bu kadar söyleyeceklerim sanırım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.